Bakara suresinin yüz seksen dokuzuncu ayet. Şimdi şuraya bakar mısınız? Peygambere soruyorlar. Biliyorsunuz ayetler hep öyle nuzul oluyor. Peygambere bir şeyler soruyorlar. Onun yanıtı hemen Allah'tan geliyor. Peygambere de ayın hallerini soruyorlar. Sana hilalleri soruyorlar. De ki onlar insanlar ve hac için vakit ölçüsüdür. Tamam, anladık. Bir şey anlatıyor. Ayın hilalin dönemlerini anlatıyor diyelim. Zaman anlatıyor. Yahu şu cümlenin ne işi var orada? Erdemlilik asla evlere arkadan girmek değildir. Eve arkadan girmek ne demek? Ne anlama gelir? Sonra bu konuyu anlatırken onun ne gereği var? Şimdi yedi sekiz katlı apartmanlarda yaşayan, on on beş katlı apartmanlarda yaşayan insanlar tek katlı evleri görmemiş gençlere deseniz ki Kur'an'da böyle bir ayet var. E, yahu şaşırır gençler. Ne arkası, ne evi, evin ne arkası. Şuraya bakın arkadaşlar. Ondan sonra da diyorlar ki e, buna iman et işte gel diyorlar. Şuraya bak. Şu cümleye bak. Birinci cümlesi başka bir şey anlatıyor. İkinci cümlesi damdan düşer gibi başka bir olaya giriyor. Hani dünya ve bütün insanlar içinde Kur'an. Kur'an ayetleri Tanrı kelamıydı ve bütün insanları kapsıyordu. Bunun ne alakası var bizimle şimdi? Evlere arkadan girmeyin. Ha? Dünya insanıyla ne alakası var?